Bu madde çok tehlikeli. Elinden birazcık bile yere dökülse ve biri basıp kaysa bütün kemikleri kırılır. Dikkat et.
Biliyorum. Çabuk git buradan.
Neeti'nin aklından geçenleri anlamak çok zormuş. Burada Shelly ile nişanlandı ama kalbi hala Sancu'da takılı.
Ne kadar sürecek? Hızlı sür.
Bu da ne? Bu kaygan toz mu yoksa? Neden yere döktün? Biri üzerine basabilir.
Alo, Sancu'nun annesi değil mi?
Evet, benim.
Lütfen Sancu'ya hemen ulaşın. Pari'yi Neeti'den koruması gerekiyor. Neeti Pari'ye zarar verecek. Kanıtlarımız var. Şu anda adli tıpta. Lütfen Sancu'ya şunu söyleyin. Biz Neeti'yi tutuklayana kadar bir şekilde Pari'yi korusun. Yakında orada olacağız.
Bunu niye yaptığını şimdi anlıyorum. Pari'yi öldürmek istiyorsun.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.